Evet, burası da e, Aldi alışveriş merkezi. Yani burada biraz alkol fiyatına bakacağız sizinle beraber. Bakın e, Chardonnay dört nokta doksan dokuz, yani e, şarap fiyatları, Riesling fiyatları dört nokta doksan dokuz. Şurada bir tane Doktor Mut var. altı euro doksan dokuz sent. Şu an en pahalısı bu altı euro doksan dokuz sentten başlıyor. Biraz ilerleyelim. iki euro kırk dokuz sente kadar düşüyor fiyatlar. Şişe fiyatları bunlar. Ha, bir doksan dokuza düşenler var. Suave. Bir şişe şarap bu şekilde. yetmiş beş C L. bir doksan dokuz, altı doksan dokuz en güzel bir tane Lugano şarabı var. Bundan bir tane alsak kaç? iki kırk dokuz, üç kırk dokuza, üç doksan dokuz, iki yetmiş dokuz, en yükseği altı kırk dokuzu galiba işte en yani yedi euro civarında en yükseği. En düşüğü bir euro doksan dokuz sente tekabül ediyor. Şu var, altı euro Vino Nobile Tomato Toskana şarabı. Bu güzeldir Toskana şarabı. altı euro olması normal. Bakalım. iki doksan dokuz, iki doksan, iki kırk dokuz. Bunlar da şampanyalar, sekler. dört doksan dokuza bir tane böyle bir şişe sek alabiliyorsunuz. Aldi'nin de fiyatları bu şekilde.